Arkadaşlar bugün sizlerle beraber video çıkıyorum. Bu arada ilk defa videolarda sesimi gösteriyorum sanırsam. O zaman başlayalım. Şimdi ilk başta bu benim karakterimdi, hatırlarsınız. Bir videoda demiştim karakterimi değiştireceğim diye. Bir de ben bir video editörü buldum. Benim video editörüm gerçekten çok kötü geçişler yapıyor. Siz de biliyorsunuz. Ve gerçekten şarkı bile değiştiremiyorum. Yani bilmiyorum, bir bug gibi bir şey, bilmiyorum, değiştiremiyorum şarkıyı. Şarkı değiştirme yeri var ama değiştiremiyorsun. O zaman karakterimi yapmaya başlıyorum. Burada bayağı kendime benzeteceğim kardeşim de. Şu gözü yapmak istiyorum. Ya da bu olsun. Düşünüyorum. Bir dakika. Düşünsem de hangisi olsa. Şu olsun arkadaşlar. Daha şeker. Şimdi benim tabii ki de tahmin edebileceğiniz üzere gözlerim kahverengi. Yani gözlerim kahverengi, evet. Yani siz de biliyorsunuz büyük ihtimalle. Benim kardeşimin saçlarında her renk saç var yani. Kahverengi. Kahverengi, kızıl ve sarı var. Bilmiyorum. Çok karışık bir renk. Sıra saç rengim. Şöyle bir renk benim saç rengim. Yani koyu değil. Şimdi sıra kıyafetlerde, çok abartmak istemiyorum kıyafetleri. Burada çok fazla garip giymişim. Yani bayağı açık giymişim. Giymişim yaparken karakter. Bu yüzden buraları kapatacağım. Düşündüğüm gibi şöyle bir şort gibi bir şey giyinebilirim. Ama Allah aşkına ben o kemer ne ya? O kemeri bir kaldırabilir miyiz? Sanki şey gidiyoruz. Teşkilat. Evet. Şunu giydirelim. Rengimi değiştirmek istiyorum. Beyaz yapacağım. Beyaz renk olsun. Düşünüyorum da şöyle bir sarı bir şey. Ha bakın çok şirin oldu. Kanatları kaldıracağım. Çok abartı duruyor. Şapkayı kaldırsam mı bilmiyorum. Kuyruğumu da değiştirmek istiyorum aslında. Kuyruğum çok fazla yani değiştirmek istiyorum. <laughs> Kuyruğuma arkadaşlar düşünüyorum da şey yapabilirim, kurdele. Yani kurdele tatlı olur. Bakın çok şeker oldu. Şapka falan. Toka takmayı tabii ki de düşünüyorum. Toka takmak benim en çok sevdiğim şey zaten gerçekten de. Toka takmak istiyorum. Bir şey bulacağım ben. Bu olabilir. Buna altın rengi yapalım.
Böyle. Daha böyle şey bir şey mi elbise giydirirsem daha tatlı olacak sanırım. Elbise yaparsam daha şirin olacak. Düşünüyorum. Şunu yapalım. Daha güzel yapmak istiyorum. Yok, bu çok büyük. Şunun şeyini değiştirmek istiyorum. Heh, bu. Bunu sarı yapalım. Çok açık bir sarı yapalım. Krem rengi olsun. Tamam, böyle oldu. Şimdi eteğin rengini şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir sarı olabilir. Bakıyorum. Bu olamaz yani. Siyah istemiyorum. Düşünüyorum. Bu olsun. Tamam. Uyumlu olsun. Bunu da açık bir sarı, şöyle bir renk yapalım. Şimdi sıra anlıka geçelim. Anlık ne olabilir? Böyle biraz baskı bir şöyle bir şey isterim. Daran karakterim böyle oldu. Kardeşimin karakterine de geçeceğim. Biraz şeker yapmak istiyorum. <laughs> Tatlı oldu. Pekala. Bunun ismini nokta koymuştum. Şimdi bunun ismi büyük harfle yazalım. Esma Benol diyorum arkadaşlar. Geçen hafta bir büyük bir küçük yazmıştım ismimi. Esma yapalım geçsin gitsin ya. Yani Esma yani gerek yok. Şarkı söylüyorum. <laughs> Tamam, çok tatlı oldu. Esma. Şimdi sıra kardeşimde. Geçen hafta böyle bir video çekmeye çalışmıştım ama şeyim çok kötüydü arkadaşlar. Editörüm çok kötüydü. Farklı bir editör denedim. Editör videoyu yüklemedi. Ben de editörü sildim arkadaşlar. Yani yeni bir tane editör yükledim. Eğer o editör çalışırsa çok güzel bir editöre benziyor. Gerçekten bayağı kaliteli bir editöre benziyor. Şarkısı falan da değiştirebiliyormuşuz. Şimdi kardeşimi çok tatlı yapmak istiyorum. Kardeşimi böyle öyle şey giydirmek istemiyorum. Etek falan giydirmeyeceğim. Kardeşime bir tane şu kilotlu çorap gibi bir şey giydirmek istiyorum.
Bir yerde görmüştüm. Çok şeker oluyor gerçekten. Bakıyorum. Düşünüyorum. Acaba bu olsun arkadaşlar. Şu ayakkabıyı çıkartalım. Küçük bir ayakkabımı giydirsem diye düşünüyorum. Giydirmeyelim arkadaşlar. Tatlı olmasını istiyorum. Yakasını kaldırmak istiyorum. Yakayı kaldıralım. Belki kolye takarım. Sonra rengini nasıl yapalım arkadaşlar? Bu kilot çabı pembe olabilir. Sonra burayı da pembe yapalım. Ama kilotlu çorabın şu yerini değiştirmek istiyorum. Yoksa istemiyorum. Farklı bir renk olabilir. Bu olabilir arkadaşlar. Bu pek görünmüyor. Ama neyse, gayet tatlı bir renk. Şimdi kardeşimin saç rengi karışık demiştim. Bu yüzden parmaklarımı kıtlatayım. Of. Bayağı kıtlamış da. Sonra bakıyorum. Kardeşimin de tabii ki de mesela şimdi benim annem kedi ise mesela <laughs> kafadan atıyorum şu an. Biraz saçma gelmesin ama. Yani kardeşinin de kedi kulaklı olması lazımdır. Annen kedi kulaklıysa bütün aile kedi kulaklı olmak zorundadır. Çünkü anne kedi kulaklıdır. Çocuğu olur ve kedi kulaklı olması lazım. Kedi kulakları olmazsa yani insandır, farklı türden bir şeydir. Tatlı kardeşimi tatlı yapıyorum. Burada bugün Türkiye maçı var. Tatlı bir şey yapacağım. Oha, çok güzel bir renk değil mi? Bakıyorum. Biraz daha benimki koyu böyle, benim kardeşiminki. Bakın şöyle bir şeyler. Bu çok açık. Böyle bir şey. İçine biraz kızıllıklar eklesem. Biraz sarılıklar ekleyeyim. Böyle tatlı oldu. Bir de arkadaşlar benim bazı videolarımda başlıklar ve yorumları yanlış yazıyorum. Çünkü video çektikten sonra gerçekten yoruluyorum. Editörlerim çok kötü arkadaşlar. Yani düzgün editör bulamadım. Eğer beni izleyen varsa lütfen bana bir editör önersin. Editörü yani kötü bir editörüm var. Yani geçişleri gerçekten çok kötü. Siz de görüyorsunuz videolarımda. Hatta büyük ihtimalle yani izlerken bile gülmüşsünüzdür. Zaten beni izleyen pek hatta hiçbir kişi yok ama ben çekiyorum arkadaşlar. Kardeşiminki şu olsun. Kardeşimin de gözleri kahverengi arkadaşlar.
Ama kardeşimin ten rengi çok açıktır. Hatta benimki daha koyudur. Aslında benimkini biraz koyu yapalım bence. Bu kadar açık değil benim ten rengim. Bakın şöyle bir şey. Benim kardeşim denize girerken yani güneş kremi sürer. Ben yani sürmeden direkt alıyorum. Çünkü ben denize girmeyi çok seven birisiyim. Suyla oynamayı da çok seven birisiyim. Bu yüzden çok seviyorum arkadaşlar. Kardeşimin ten rengini bayağı açık yani. Burada kardeşim 7 yaş yani 6 yaşında 7'ye girecek. Yani bilmiyorum 7 yaşında mı 8'e girecek mi bilmiyorum. Kardeşim 2014 doğumlu. Ben de 2012 doğumluyum. Şu anda 9 yaşındayım. 2 ay sonra 10 yaşına giriyorum. Sonra arkadaşlar bu renk çok baskılı olmadı mı ya? Biraz daha kapalı bir renk istiyorum. Bu çok açık bir renk. Şöyle renkler olabilir. Farklı renkler istiyorum. Biraz daha parmaklarımı kıtlatayım. Benim parmaklarım çok kıtlıyor arkadaşlar. Kemeri kaldıralım. Tatlı oldu bence yani. Gördüğünüz gibi kaşları değiştirdim. Neden bu kadar üzgün bir kız? Kardeşim, benim kardeşim mutludur her zaman. Gerçekten biliyorsunuzdur. Kardeşi olanların bazı kardeşi gerçekten insanı delirtiyor. Bazen de çok seviyorsun. Benimki hem delirtiyor hem de çok seviyorum. O da beni çok seviyor gerçekten. Yani bir kere ayağım çizilse bile yani kardeşin olması çok güzel bir şey. Yani olmayanlar da üzülüyor. Mesela benim abim hiç kardeşi yokmuş. Abim de o zamanlar çok üzülmüş. Sonra 2 ay sonra yani 5, 4, 6 ay sonra ben doğmuşum arkadaşlar. Sonra benim küçük kız kardeşim doğmuş. Ama abim de tabii ki de yani kardeşi olmuş ama. Yani bir tane bekliyormuş, o iki tane olmuş yani. Pek de biraz da zor olmuş. Yani bir tane bekliyormuş. Şöyle bakalım. Toka olarak ne ekleyebiliriz? Tatlı bir kurdele olabilir arkadaşlar. Çok tatlı oldu. Ama bunun rengi böyle olmalı arkadaşlar. Buralarını pembe yapabiliriz. Mor olsun ya da. Tamam, bence çok tatlı oldu. İşte bu benim kardeşim. Kardeşime kanat eklemek istiyorum. Yani çünkü çok küçük bir kanat ekleyeceğim zaten. Çünkü benim kardeşim yani videolarda ve bazı yerlerde güzel gözükmeyi.
Sever. Neden beni kötü yaptın falan filan sonra bana demesin. Şimdi küçük bir kanat ekleyeceğim zaten. Çok büyük bir kanat eklemek istemiyorum. Şunu mu seçsem, şunu mu seçsem diye düşünüyorum ama bu en mantıklısı. Büyük bir kanat eklemek istemiyorum. Tamam, bu da benim kardeşim. Sema. Sema ismi, ikimizin isimleri çok benziyor gerçekten. Tamam, hazır. Bu benim kardeşim. Ve yakında ben bir editörümle iyi olursa belki bir yetimhane gibi bir video çekebilirim. Ama umarım güzel olur, yani hatalarım falan olmaz. <laughs> Abimin sesiydi. Türkiye maçını izliyor kendisi. Neyse, hadi görüşürüz arkadaşlar. O zaman bay bay. Hadi sizi hepinizi öpüyorum. Çok seviyorum. Yeni karakterlerimi umarım beğenmişsinizdir. Hepinizi seviyorum. Haydi görüşürüz.